Ee, Allah korkusu sevginin diğer adıdır. Allah'a sevginin diğer adıdır. Allah'a saygının diğer adıdır. Allah'a saygının kökenidir. Korktukça, Allah'tan korktukça sevgi katlamalı artıyor. Evet. Korku eşittir sevgi zaten. Çünkü Allah'tan korkan ne yapıyor? Dürüst oluyor, yalan söylemiyor, affediyor, şefkatli oluyor, merhametli oluyor, koruyup kolluyor, diğergam oluyor, iyi niyetli oluyor, nurlu oluyor, temiz oluyor. Ya Allah'tan korkmadım, bunların hiçbirine dikkat etmiyor. Korku derken Allah'ın sevgisini kaybetmek, Allah'ın yardımını kaybetmek, budur korku. Yani yoksa yani sadece canım yanar, cehenneme giderim gibi değil. Ee, Allah'ın sevgisini ve yardımını kaybetmek çok büyük bir acıdır bir Müslüman için. Çok büyük bir olaydır. Yoksa Allah'ın hangi acıyı verirse versin mümin dünyada Allah'ı sever. Yani asıl derdi Allah'ın sevgisini kaybetmektir. Dolayısıyla sevgiyle iç içedir Allah korkusu. Yani sevgiyi pekiştiren, sevginin zeminini geliştiren bir sistemdir.